Herkese merhabalar. Bugün Merve Gür'ün Tek Dünyam Var O Da Sensin şarkısının klip setinden herkese merhabalar. Merve bizlerle. Uzun bir süreç geçti. Bayağı bir uğraştık, koşturduk, konuştuk, toplantılar falan ve sonunda bitirdik Merve. Ne diyorsun?
Çok mutluyum. Çok çok mutluyum. Kreş yapımla çıktığım için ki inşallah çok güzel yerlere geleceğim. Sizinle birlikte olmaktan çok gurur duydum. Çok mutluluk duydum. Öncelikle Tahir Hocama, sana, bütün ekibe çok teşekkür ederim. Çok eğlendik. Çok eğlendik. İyi ki yolum sizinle kesişti. Her zaman varım sizinle. Her şeye.
Harikası. Şarkı bu arada çok güzel arkadaşlar. Yakın zamanda hepiniz dinleyeceksiniz zaten. Çok güzel bir Zekai Tunca şarkısı ama küçük de olsa bir Zekai Hocam'dan bahsedelim mi? Şarkının sana geliş süreci, Zekai Hocam'ın yaptığı o güzellik, o nelerdi onlar?
Evet, evet. Bir kısa süre önce İstanbul'dan taşındım, Bodrum'a geldim. Koro arayışı içerisindeydim tabii ki. Sonrasında bir anda Perihan Sözen'le tanıştım. Onun korosuna girdim. Sonra Perihan Sözen önderliğinde Zekai Tunca ile yolum kesişti. Perihan Sözen benim sesimi çok beğendi zaten. Hemen kendisi de Zekai Tunca Bey'i görür görmez Zekai bu kıza bir şey yapmamız lazım. Bu kız çok başarılı bir kız dedi ve olayın bir hafta sonrası bu böyle bir beste geldi bana. Maalesef tek dünya var, o da sensin. Sonrasında işte 8 aydır işte okuma çabaları, çalışma çabaları. Yani Perihan Hoca çok destek oldu bu konuda. Zekai Hocam zaten çok başka yeri tutulmaz. Hani yeri tutulmaz. Hiçbir sanatçı Zekai Tunca'nın yerini zaten tutamaz. Böyle bir onun bestesini okumak da bize düştü. Çok mutluyuz o konuda da. Bugün de klibini çektik. İnşallah güzel yerlere duyulur. Güzel bir yerde de yani hakikaten güzel yerlere ulaşır. İnşallah kreş yapımda ben de mutlu olurum inşallah.
Yani ben ulaşacağına hiçbir şüphem yok zaten.
Dilerim.
Bu arada Zekai Tunca'dan bir beste almak, Zekai Tunca ile sohbet edebilmek, bak bırak beste almayı falan çok arkadaşlar çok değerli bir şey.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki.
O açıdan ayrıca tebrik ediyorum seni. Ki Zekai Hocam'ı az çok biz de hani şarkılarından biliyoruz en azından. Hani çok böyle yakın oturup sohbet konuşmuşluğumuz yoktur belki ama inanılmaz güzel bir adam zaten.
Evet. Evet, evet.
Bu konuda çok şanslısın. Ama şarkının sana çok yakıştığını, yani direkt şarkıyı sanki Zekai Hocam, buradan Zekai Hocam'a da selamlar.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle kocaman.
Şarkıyı kesinlikle sanki senin için bestelemiş.
Ben buradan hakikaten doğru bir şey söyledin. Bir Zekai Tunca eserini okumak her yiğidin harcı değil, kimseye de şey olmaz yani. Bana hediye geldi. Ve Zekai Tunca'nın iki lafından biri Perihan Sözen de öyle, Merve bizim kızımız. Kesinlikle öyle diyorlar. Buradan Perihan Sözen hocama da Zekai Tunca hocama da kocaman öpücükler yolluyorum. İyi ki hayatımdasınız. Yıldızlar korusun. Sizi çok seviyorum. Sizi de unutmadım. Çok teşekkür ederim. İyi ki hayatımdasınız. Müzik iyi ki hayatımda var. Ben her dalıyla uğraşıyorum müziğin. Sadece hani Türk sanat müziğiyle değilim. Türk pop, arabesk, türkü, her şeyle uğraşıyorum. Müziği çok seviyorum. Çocuk yaşından beri müziğe aşığım.
Çok da başka yollara denemeye kalktım ama olmadı. Yani müziği çok seviyorum. Müziğe döndüm.
Olmaz. Bu başka bir şey.
Yine müziği çok seviyorum. İyi ki hayatımda müzik var ki sizler gibi insanlarla tanıştım. Bugün de klibimi çektim. Hayata ilk adımımı attım. Ne mutlu bana.
Yok, mükemmel oldu. Arkadaşlar bir de tabii ki burada Kreş Mahallesi özellikle şöyle bir şey anlatalım. Biz sabah 8'de falan mı buluştuk? 8.30 muydu?
Biz 8.30-9'a geliyordu buluştuk.
9'a geliyordu değil mi? Yani ben en son sabah uyandım saat 7 çeyrek geçe baktım Hediye Hanım mesaj atmış, biz geldik.
<laughs> O zaman Orhan Gazi Köprüsü'ndeydik. Ben uyuyordum. <laughs> O andan haberim yoktu.
Osman Gazi ben uyuyordum zaten. Ben sadece gördüm ve dedim gelmişler hani gideriz bir ara falan gibi dediler. Öyle bir heyecanlı bir gündü arkadaşlar. Bu arada tabii ki Tahir Hocam'a bir laf atmadan olmaz.
Çok.
Şimdi Tahir Hocam neler yaptı bugün?
Neler yaptım hocam yine?
Neler yaptı bugün Tahir Hocam?
Neler yaptım?
Vallahi harikalar yarattı bence. <laughs>
Ben sana sormak istiyorum. Ben her günüm onunla geçtiği için.
Ya ben hani sizinle ilk toplantıyı, o zaman kısaca şöyle bir şey söyleyeyim.
Hatta 40 yıldır her günüm yani. O yüzden
Sizinle ilk toplantıyı yaptığımda sabahleyin 2 lokma börek yemiştim. Sonra işte 4.30'da toplantı var dediklerinde tam acıkma saatim kesildim heyecandan. Sonrasında işte hakikaten sizinle konuştuktan sonra da rahatladım. Aa dedim, ben zaten sizi ilk duyduğumda kreş yapımdan olacak demiştim. İyi ki de doğru kararı vermişim. Çok eğlendim. Yani kamera arkası da komik oldu, kameranın çekişi de komik oldu. Yani her konuda harika oldu. İyi ki varsınız, ne diyeyim yani. İyi ki hayatımdasınız.
ya bu bizim en komik olmadığımız zamanımız bir de.
Ben çok eğlendim.
Değil mi? Yani hocam bir de normal
Aynen hocam. Şimdi zaten enerji meselesidir bu. Bizim enerjimiz sanatçıya, sanatçının enerjisi bize geçer ve bu şekilde yol alırız. Haliyle ben Merve'den o kadar tatlı, güzel bir enerji aldım ki ve ekip olarak da aynı şekilde.
Çok teşekkürler. Ne mutlu bana.
En son kostümcüsü oldum ben.
<laughs>
Don falan giydirdim. Çünkü gerçekten hani kardeşimin klibiymiş gibi o kadar samimi geldi.
Hakikaten doğru ya.
Her şeyde, herkes her yerde, her şeydeydi. O da Merve'nin bu güzel güler yüzü içindi.
Tahir Hocam bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Montumu çekerken Allah seni kahretsin neden çıktı bu benim başıma dediniz mi?
Hiç demedim ama
böyle bir hissettirdik ama hissettirdin hocam yani.
ben niye hissettirdim biliyor musun? Ben kendi montlarımda da şu hani fermuarın yanında bir tane kumaş olur ya, o içine girer çıkartamazsın.
Ya evet.
O olacak diye korktum. Hakikaten de oldu. Kostümünü yırtmamak da amacım.
Hocam peki Merve'nin zıplarken senin zıplıyor olman ne olacak o hani var ya.
Tabii.
Hocam orada eğer ki ben zıplarken Merve aşağı çökseydi o sırada böyle olacaktı.
Ha bir senkron hatası oldu.
Çünkü ikimiz de zıplayınca
<laughs>
<laughs> O zaman şuna bakalım, ben adamı zıplatıyorum.
pek bir işe yaramadı.
Zıplatıyorsun. Peki senin bataklığa girmen ne olacak bugün?
Auram yeter. Bir şey olmaz.
Ya Aura, bir de bizim asistanlarımız var arkadaşlar burada.
<laughs>
Ceyda ve orada Meltem var.
Evet.
Meltem bu arada 900 milyon dolarlık ayakkabılarıyla çamurda gezdi.
Evet.
Ya.
Ve Meltem'i ilk defa gülerken gördüm.
<laughs> Öyle mi?
Yani normalde
O şey ayakkabıları batırmanın, o ayakkabıları batırmanın dışarı vuruşu, anladın mı?
aynen. Meltem'le kaç tane klip çektik belki. Daha ilk defa gördüm, dedim ki ne oluyor sana? Ha, iyi misin?
Ne güzel. İnsanları güldürüyorum demek ki ne güzel, ne mutlu bana.
Daha sabah.
Aynen. Ufuk Hocama da bugün burada es geçmeden olmaz. Es geçersek olmaz, konuşamadım.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü Ufuk Hocamı görünce konuşamıyorum ben. Kelimeler kifayetsiz kalıyor.
<laughs> Tutuluyor musun?
Tutuluyorum. Çünkü bir insan sabahtan akşama kadar 5 kelimeyle nasıl durabilir hocam? 5 kelime konuşuyor adam.
Hocam şimdi yanında Meltem gibi bir görüntü yardımcısı olunca öyle oluyor.
Hocam o gülmüyor, konuşmuyor, anladın mı?
İşte tamam öyle oluyor.
Yani
Ya biri gülse diğeri konuşacak.
arada bir sıkıntı var.
Tencere kapağı mı bulmuş?
Aynen.
O mu oluyor?
Aynen.
Hocam nasıl diyorsun, böyle diyor. Bakacağım. Bak bir. Bu bir kelime. Anladın mı? 5 kere böyle dediği zaman her bir çekim alanı bitti yani.
Zaten Ufuk Hocam bakacağım deyince 4 saat kimse bir şey sormuyor ona. O bakacak herhalde diye bekliyorsun.
<laughs> Aynen öyle yani, çok keyifliydi.
Öyle de film bitiyor.
Bugün klip çekiminde arkadaşlar İznik'teydik.
Evet.
Evet yani pek çok medeniyete başkentlik yapmış bir yerdeydik. Milattan önce 3000'li yıllara kadar gittik. Çok güzel tarihi alanlar gezdik.
Çok güzel bir klip olacak. Yani ben de klip arkalarını seyrettim. Kanım dondu. Umarım güzel bir şey çıkacak sizden ki her zaman sizinle yol almaya varım ben.
İnşallah.
Her zaman.
Çok güzeldi. Buradaki tabii İznik Gölü kenarındaydık. İznik Gölü zaten harikaydı. Annemiz Hediye Hanım harikaydı. Babamız harikaydı. Herkes çok güzeldi. Bugün ekip çok güzeldi. Bugün Mecit Aslan çok güzeldi. Bakar mısınız şuna? Evet şuna bak. Yani ışıl ışıl parlıyor. Şarkı dinleyesiye kadar saçları simsiyah adamın. Şarkı dinledikten sonra beyazladı. Yani öyle güzel bir şarkı. Dert keder.
Evet, evet.
Artık eski sevgilileri falan. Bunlar aramızda Mecit abi. Bir ara onları konuşacağız sizinle. Şey yapma şimdi oradan. Bu bizim röportajımızı bölmesin. Artı bir tane daha bir şey tabii ki. İznik Zeytin Bahçesi Otel ailesine çok teşekkür ediyoruz. Müdürümüz Raşit Bey'e, müdürümüz Kenan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz, evet. Sağ olsunlar.
Patronumuz Benhur Bey'e bize bu imkanları sağladığı için sonsuz teşekkürlerde bulunuyoruz. Artı neydi? Tam olarak ben telaffuz edemiyorum onu. Maysiya, İznik Maysiya Göllüce Kafe sahibi Özge Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. İmkanları bize esirgemediği için. Artı İznik Belediyesi'ne, İznik Kaymakamlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
Emeği geçen herkese, Perihan Sözen'e, Zekai Tuncay'a, Tahir abimize, sana, bütün ekibe cansınız.
Aynen.
İyi ki hayatımdasınız. Çok teşekkür ediyorum. Nigar ablacığıma, Ceyda'ya, Seda'ya,
Evet, makyözümüz ve kuaförümüz Nigar ablaya şey etmeden olmaz.
Ufuk Bey'e, emeği geçen
Laf atmadan olmaz. Değil mi?
Mucizeler
Ya,
herkese.
ya.
harikalar yarattı.
Çok teşekkürler.
Kızımız zaten çok güzeldi.
Evet.
Ama yani bu kadar da güzel nasıl yapabiliyorsun?
Hiç zorlanmadan çalıştığım biri.
Değil mi?
Çok rahat çalıştı.
Çok teşekkür ederim. Ne mutlu bana ki bunu.
Bir ara ben de perma istiyorum.
Ne zaman dersen.
Bigudileri hazırlıyoruz. Sıcak su biliyorsun. Ben biliyorum o sistemi.
Şuradan da çekersin. Çok da saçma.
<laughs> Yapma şimdi. Arkadaşlar en kısa zamanda bu klipte görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Beklemede kalın. Merve Gür'ü aklınızın bir kenarında tutun. Yakında herkes bizi konuşacak. Hoşçakalın.